Lezzetin adresi Paşa Kokoreç. Yenilenmiş konsepti muhteşem mekanı ile Paşa Kokoreç tüm lezzetleri sizin için hazırlıyor. Şemdin Çetinkaya işletmeciliğinde hizmet veren Paşa Kokoreç tecrübeli ustalarıyla damak zevkinize lezzet katıyor. Övündük Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi üzeri 20 metrelik yol olarak bilinen yerde müşterilerine hizmet veren Paşa Kokoreç'te kelle paça, atom kokoreç, mumbar, sucuk ekmek, kokoreç, şırdan, midye, mercimek çorbası, köfte ekmek ve uykuluk bulunmaktadır.
Aşkımın gülü.
Aileniz ve sevdiklerinizle güzel ve nostalji bir zaman geçirmenin tam adresi.
Küçücük dünyamda
Paşa Kokoreç İletişim 0535 771 40 30 Vakıfbank karşısı.
kalbi.